Burada iyi bir koleksiyon görüyoruz. Herkes buna ekleme yapıyor ve bu harika. Bunlar vurgulanmış olanlar. Ve sonra topluluk alanına giderseniz şimdiye kadarki bireysel katalogları göreceksiniz. Ve henüz hiçbir şeyi yönetmiyoruz. Ve insanların ne yazdığı umurumda değil. Ama gerçekçi olmasını istiyorum. Yapay görüntüler değil. Burada görebileceğimiz gibi. Ve belki de bu bizim tek kuralımız olacak. Üzerinde oynanmamışlar. yüzde doksan dokuz harika ve üst düzey gerçekten. Favorilerimden biri bu. Zamanın içinde bir yerde. Yaklaşık bin resim var. Ve sevdiğim tarz. Ne gösterim ama. Ve son zamanlarda çok düşünüyorum. Hopiler bu alemin en az dört kez sıfırlanacağından bahsediyor. Sanırım beşinci Mayalarda yaşıyoruz. Uzun döngüler, kısa olanlar ve uzun olanlar. Ve iki binin üzerinde yıl öncesine ait eski mitoloji. İnsanın beş çağı hakkında konuşmak istiyorum. Ve altın çağdan nasıl geriye gittiğimizi. Şu anda yaşadığımız plastik çağ. Ve benim favorilerimden Hint metinleri. Yuga döngüleri hakkında konuşmak istiyorum. Bence Hint metinleri en iyi şekilde korunmuştur. Aynı şekilde Yuga döngüleri de. İnsanın beş çağı. İnsanların en uzun yaşadığı ve zamanın yavaş olduğu ilk yuga en iyisidir. Aşağıdaki döngülerle karşılaştırıldığında bölge her zaman olabileceği kadar güzel bir şekilde inşa edildi. Ve her döngü arasında bir yıkım vardır. Görünüşte bir öncekinden daha kısa olan her şey bu döngülerde kendini ifade ederek devam eder. Ve tabii ki biz de diğer tüm insan efsaneleri gibi son döngüdeyiz. Kali Yuga. Kali Yuga en kötü ve en karanlık döngüdür. Yalanlar, illüzyon, adaletsizlik ve yıkım. Ve ayrıca en hızlı döngü. Bin yıllık refah var. Ardından Hint mitindeki bu Kali Yuga fikrine benzer iki yüz yıllık karanlık bir mevsim gelir. Ve ben bu döngüye inanıyorum. Tamamen karanlık var. Ama aynı zamanda aynı parlaklıkta tam bir ışık da var. Her şey örtbas edilirken sadece maske altındaki illüzyonu ortadan kaldırmanız gerekir. Ve eğer sadece illüzyonu soyabilirseniz, şu anda bahsettiğim gerçeği görürsünüz. Önümüzde altın çağın harabeye döndüğünü ve Hint efsanesi Ukoların hikayelerini görürsünüz.
Ve bence bu yeniden doğuşa benziyor. Bunu anladıktan sonra yıkıma sadece tanık olursunuz. Ve gerçekte neler olup bittiğini anlamazsınız. Duygusal olarak fazla bağlanmazsınız. Ne zaman yalanlarla beslendiğinizi bilirsiniz. Tarihte ve şu anda huzur bulursunuz. Ve inanıyorum ki iyi olanlarımız bu dünyada mücadele ediyor. Çünkü bu dünya iyi değil. Ve sadece Kali Yuga'da bu, yeninin yeniden doğacağı bir yıkım döngüsüdür. Ve daha elverişli bir yuga döngüsünde koşulların farklı olduğuna inanmak zorundayım. Ve bunun gibi yapılar inşa etmek ve uyum içinde yaşamak olumlu bir döngü için daha elverişlidir. Ve gerçekten döngüye karşı savaşmamız gerekmiyor. Sadece onu anlamamız gerekiyor. Ve bence bu araştırmanın bana en nihayetinde yardımcı olduğu şey, bu alemde neler olup bittiğini gerçekten anlamlandırmaktır. Bence doğanın unsurlarını ve yönlerini modelleyen eski dünya. Her şey bir hikaye anlatıyor ve bir işleve sahip. Ve daha büyük ve daha az büyük bir şey yansıtıyor. Hepsi fraktal bir bütünün parçası. Burada bir grup yıldız kalesi görüyoruz ve bu fraktal geometriye sahipler ve yakından incelendiğinde tuğladan inşa edilmişler. Ve bu benim favorilerimden biri. Gerçekten bu yıldız kalelerinin ne olduğunun karmaşıklığını, derinliğini ve ölçeğini gösteriyor. Yani dağ tepe saç yok. Bütün bu şey, bina ve bu kısım şu anda büyümüş durumda. Bu da bana eski haritalarda gösterilen ve haritalar ilerledikçe yavaş yavaş silinen Maru Dağı'nın diyarımızın en kuzeyi olduğunu hatırlatıyor. Ve burada bu yeraltı mezarlarını ziyaret etmemize izin verilmesini her zaman ilginç bulmuşumdur. Çünkü milyonlarca kemik çok önemli bir şey açığa çıkarıyor. Çünkü çok önemli bir şey ortaya çıkarıyorlar. Milyonlarca kemik titizlikle dizilmiş. Sanki insanlar uzun süredir yer altındaymış ve bu da bir kurtuluş yoluymuş gibi. Amerikan yerlilerinin kemik temizlemek için bir tür böcek kullandıkları bir teknikleri vardır. Bir kafatası gömerseniz geyik olabilir ve böcekler onu yer. Kemikteki tüm etler kafatasındaki boşluklara girer. Bütün beyinleri yiyerek, tüm beyinleri yiyen böcekler ziyafet çekerken bellerini de kemiğin üzerinde bırakırlar ve bel sarı bir balçık gibi olur. Ve aslında çok aranan bir teknik olan güzel bir sarı cila görevi görür. Oldukça rağbet gören bir teknik. Bunların böceklerle birlikte gömüldüğünü iddia etmiyorum. Sadece aynı derecede temiz ve cilalı olduklarını söylüyorum. Yani bu insanlarla empati, yani bu insanlarla empati kuramadım. Bu yüzden herhangi bir kültüre saygısızlık gibi göründü.
Ve herhangi bir parçası. Demek istediğim bu adam kimdi? Milyonlardan biriydi. Bu benim, benim adım Harry. Merhaba Harry. Ve Harry burada bize ne söyleyebilir? Bu dört kişi ne yapabilir? İnsanlar bize... Hayır, ona söylemek istemiyorum. Pekala, eğlenceli olmadığını biliyorsun Gus. Burada bazı piramitler olduğunu biliyorum. Üstte dikili taşlar ve gerçekten Güney Amerika tarzı bir piramit gibi görünüyor. Ama bu Hollanda'da harika, burada yine de her, her yerde aslanlar görüyorum. Tamam, bu basından yeni çıktı. Teşekkürler David. New Orleans'ın bin yedi yüz yetmiş yılındaki planına bir bakış. İngiliz ordusundan Kaptan Pittman tarafından yapılmış. İşte başlıyoruz. Burada Mississippi Nehri'ni görüyoruz. Ve bir sürü yıldız içinde çok sofistike bir ızgara sistemi görüyoruz. Ve tasvirleri görmesek de burada listeledik. Burada kilise daha önce gördüğümüz güzel kilise, eski dünya bir hapishane ve muhafız evi, vali konağı, tabii ki nehrin aşağısındaki beş numaralı kraliyet yapısı. Tekneler için cephanelik, yedi numara burada kralın depoları tekrar. Amerika bin yedi yüz yetmiş altıda resmen Amerika oldu. Burası Amerika öncesi resmi olarak bu harita eski dünyada gördüğümüz kraliyet zarafetini tasvir ediyor. Burada kral için yapılan bir binadan söz edilmektedir. Bir hastanemiz var ve daha da önemlisi bin yedi yüz yetmişte bir yıldız kalesi içinde kurulmuş bir şehrimiz var. Şimdi küçük bir kitaba bakalım dedim. Bu küçük kitap bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Kiev'de basılmış. Bugünlerde nasıl telaffuz ettiğiniz umurumda değil. Ve burada okyanus kenarında gördüğümüz şey Art Articus Tartar şehirleridir. Magnus Tartarus. Bir kral görüyoruz. Ve her yerde krallar ve kaleler görüyoruz. Ve her yerde güzel tasvir edilmiş kalelerin bolluğu. Karmaşık bir leyline sistemi ve görkemli bir krallık gibi görünen bir şey görüyorum. Ve kim olduğunuz umurumda değil, bir çocuk bile bunları kale olarak tanıyabilir. Her yerde kale çizimleri var ve yine de bize bu zaman diliminde insanlar hakkında bilgi verildiğinde bu durumda bin yedi yüz yetmiş yedi mi yoksa bu bir J mi? Bize ahşap barakalarda yaşayan ilkel insanlar olduğu öğretiliyor. Ancak en son ve en büyük kanıtlardan bazıları bu haritalarda bulunabilir ve tabii ki günümüze kadar mevcut yapılar veya kalıntılarla birlikte.
Yıllardır tartıştığımız ve kanıtlarını gördüğümüz gibi şehirler isimlerini değiştirdi. Ancak mimari ve altyapı kalıntıları ve beş yıl önce kanalıma başladığımda Bolonya'nın en eski fotoğraflarından birine baktık. Etrafı dev bir duvarla çevrili bir şehir metropolünde gökdelen kuleleriyle dolu küçük bir eski dünya şehriydi. Ve bu haritalara baktığımızda bu tür şehirlerin büyük olasılıkla her yerde olduğunu görüyoruz. Yani Kali Yuga. Bu bizden saklanan bir şey değil. Tek fark şimdiki zamanlarda gaz yakıyoruz. Kanıtları görüyoruz, kanıtları görüyoruz, tarihe sahibiz ve yine de sırf cep telefonlarımız, arabalarımız ve süpermarketlerimiz var diye her şeyin daha iyiye gittiğine inanmaya yönlendiriliyoruz. İşte Kali Yuga'ya küçük bir bakış. Şimdiye kadar alem boyunca yangınlar, kısa tarihimiz boyunca tapınağın ve Kudüs şehrinin yıkılması, tüm eski dünya. Persepolis milattan önce üç bin otuz yılında yangınla yok oldu. Hala harika görünüyor. Üstün bir polimer tipi karışım saç uzun süre dayanıyor. Sırada Lyon var. yetmiş dokuz yıllarında Lyon Fransa'da ve Lyon'da alem var. Büyülü bir his. Sadece bir kez gittim. Çok gençtim ama her neyse. Ateşle yandı. Konstantinopolis yanıyor. Çin'deki yangınlar. Almanya'da her yerde. İstisna yok. Yakınızdaki bir şehre yangın geliyor. Ve bunlar sıradan yangınlar değil. Bunlar büyük yangınlar. bin beş yüz kırk yedi Moskova yangınları. Şimdi Amerika'da hemen Jamestown, Virginia yangınında ilk yerleşime başladığımızda. Ve işte kalıntılar. Oldukça iyi görünüyor. bin altı yüz altmış altı Londra'ya dönüş. Yine eski bir dünya kulesi ve yanan kale şehri. Yanan taş. Bu bile tek başına büyüleyici. Sadece yanan taştan bir şehir. Ve bunların hepsi ayrı olaylar mı? Yoksa bunların hepsi bir anda mı oluyor? Şimdi bizim için güzel bir kronoloji oluşturuldu. İnsanlar bu kadar dikkatsiz mi? Büyük şehirler inşa edebildiler ve yine de onları yanmaktan alıkoymadılar. on sekizinci yüzyıl Kopenhag, Yıldız Kalesi, su dolu şehir. Ve hayır, bu tuğla ve su şehri de aynı kaderi paylaşacak. Boston yangını, Büyük New York yangını bin yedi yüz yetmiş altı. Amerika'nın bin yedi yüz yetmiş altıda Amerika oluşu yeniden kutlanıyor. Ve şuna bak, bu ilkel insanlarda zaten bir şehir var. Ne yapıyorlar? Şehir yanarken savaşıyorlar. Bazı insanlar burayı yağmalıyor. Bu adam çıplak görünüyor. Ama şehir tamamen inşa edilmiş ve zarif bir görünüme sahip. Ama yine de yanıyor. Ve işte yine bin yedi yüz seksen sekiz New Orleans.
Bu binaları artık listede göremiyoruz. Ama büyük bir yangının şehrin bir bölümünü yok ettiğini görüyoruz. Ne kadar dikkatsiz ve beceriksiz insanlar. Ve Kopenhag'da farklı değil. otuz yedi bin ev yine yandı. Mos- Moskova bin sekiz yüz on ikide yandı. Buffalo, New York bin sekiz yüz on üç. Buffalo, New York bin sekiz yüz on üç. İkinci büyük New York yangını bin sekiz yüz otuz beş. İşte bin sekiz yüz otuz beş yılındaki yaşama küçük bir bakış. Bu insanlar savaştıkları yangına bakmıyorlar bile. Hey, neden hortumu binaya doğru çevirmiyorsun? Bu adam binaya doğru koşuyor. Bu adam hayır diyor, geri gel, aptallık etme. Bu tuğla ve taştan yapılmış binalar da farklı değil. Bükreş'in büyük yangını. İşte başlıyoruz, eski dünya yanıyor. Gerçekten ağır bir ateş. İnsanlar burada takılıyor. Sadece saçmalık ve, ve bu böyle devam edip gidiyor. Ve gerçekten yangının birçok çizimini görüyoruz. Ama nadiren resim görüyoruz. Sadece sonrasında sanki birileri bu yeni pişmiş kasabalara girip fotoğraf çekiyormuş gibi. bin dokuz yüz dörtteki Büyük Toronto yangınını ilk kez burada görüyoruz. Şu Korint sütunlarının kırılma miktarına bakın. Buradaki cephe tıkanıklığı. Görünüşe göre aşağıda başka bir seviye daha görülebiliyor. Ve burada üstte çok fazla ayrıntı var. Huzuru bulursunuz. Kendi huzurunuzu ve gerçekliğin altında ve üstündeki anlayışınızı ve yaşayacağınız türden bir hayatı bulursunuz. Ve bence hala kendi gerçekliğimizi ortaya çıkarabiliriz. Veya tüm bu araştırmalar hakkında öğrendiklerim şu. Çoğunlukla her ulusun, her gelişmiş uygarlığın ve ilkel herkesin bu dramda işleri daha da kötüleştirdiğini düşünüyorum. Uluslar içinde uluslar gibi birbirleriyle savaşan siyasi partilerle hepimizi birbirimize düşürdüler. Siyasi partiler genellikle aynı gemide halka aptal gibi oynuyorlar. Bence yapmamız gereken ilk şey birbirimizle kavga etmeyi bırakmak. Tartışmamızı ve büyük resme bakmamızı sağlayacak ve bence başarılı olabiliriz. Kali Yuga'da her şey parçalanırken yeniden inşa etmek için mükemmel zaman. Çoğu insan fark etmeyecek ve hala arazi satın alınabilecek. Sadece güneş ve rüzgar enerjisi olsa bile kendi gıdalarını yetiştiren topluluklar inşa edebilir. Kendi evlerine ücretsiz enerji sağlayabilirler. Amerika'da evsizlik artarken en büyük trajedi topraktır. Kimse yetkililerden federal ve devlete ait bazı toprakları serbest bırakmalarını istemez.
Ve özgür yaşamak isteyen evsizlerin çoğu Freeland tarafından ikna edilmeyecektir. Çadırlarında yaşamayı tercih ederler, belki de özünde çadır insanlarıdırlar. Ama bence çoğu insan bir ev inşa etmeye istekli olacaktır. Hayatımızı daha da zorlaştırmamak için hiçbir sıkıntının olmadığı bir yerde bir dönümlük araziyi koruyun. Ama bence insanlar sistemden ne kadar nefret etseler de aynı zamanda onun cazibesine kapılıyorlar. Ve bu anlaşılabilir bir durum. Ancak bu durum sürdürülemez hale geldikçe başka bir seçenek kalmayabilir. Burada olduğunuz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz.